Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Hayat bilgisinden ülkemizde hayat ünitesine giriş yapacağız. Ama en son hangi üniteyi yapmıştık? Bir onu da hatırlayalım. Güvenli hayat ünitemizi bitirmiştik. Şimdi de bir sonraki ünite olan ülkemizde hayat ünitesine giriş yapıyoruz. Bu üniteden size iki konu anlatacağım. Birincisi yerel yönetimler, ikincisi de ülkemizin yönetim şekli olan Cumhuriyet'le ilgili bilgiler aktaracağım. Şimdi ilk konumuz olan yerel yönetimlerle yönetim birimlerinden başlayalım. Şimdi burada mahalle, ilçe, il gibi kelimeler görüyorsunuz ama bunları anlatmadan önce yerel yönetimleri daha iyi anlamanız için okul örneğinden yola çıkmak istiyorum. Şimdi okulumuzu düşünelim. Okulun en üst tepe yöneticisi kimdir? Tabii ki de okul müdürleridir. Okul müdürünün okuldaki görevini tabii ki okulun her türlü işleyişinden sorumlu. Ama her şeyi kendisi yapmıyor. Yani okuldaki yemek işleriyle, temizlik işleriyle, öğrencilerin eğitim öğretim işleriyle ya da servis işleri noktasında hepsiyle kendisi ilgilenmiyor. Onun da kendi yanında olan, onun bir altında olan yardımcıları var. Biz bunlara ne diyorduk? Müdür yardımcıları. İşte bu müdür yardımcıları sayesinde okulun belli noktalardaki işleyişi yapılıyor. Daha sonra sınıfımıza gelelim mesela. Sınıfımızdaki en üst yönetici kim? Tabii ki ben. Yani sınıf öğretmenlerimiz oluyor. Sınıf öğretmenleri de mesela ne yapıyor? Çocukların eğitim öğretimiyle ilgileniyor. Yani her şeyinizle ilgileniyoruz değil mi çocuklar? İşte mesela benim ders esnasındayız. Bir matematik dersinde olduğumuzu düşünün. Kapı çalındı ve benim idareye gitmem gerekti. Yani sınıfın bir süre ben olmayacağım sınıfta. O zaman kim yönetimi devralıyordu? Tabii ki de başkanlar ve başkan yardımcıları yönetimi devralıyordu. İşte bu şekilde düşünürsek bu yerel yönetimler konusunu eminim daha iyi anlayacağız. Şimdi mahalleden yola çıkalım. Mesela mahalle nedir diyor, kim yönetir? Evimizin bulunduğu yerde bir sürü ev var değil mi? İşte bu evler bir araya gelerek, yani çok evler bir araya gelerek neyi oluşturuyor? Mahalleyi oluşturuyor çocuklar. Ve mahallelerde bakın tanım olarak ne demiş? Evlerin bir araya gelmesiyle oluşan yönetim birimleri arasındaki en küçük, şu ifadenin altını çizmek istiyorum. En küçük neymiş? Yapıdır. Peki çocuklar şimdi mahalleleri düşündük. Mahalleleri kim yönetir? Tabii ki de muhtarlar yönetir. Peki bu muhtarlar nasıl başa gelirler? Nasıl başa gelirler? Hadi bir düşünün bakalım. Tabii ki de belli zaman aralıklarında, daha doğrusu her 5 yılda bir mesela muhtarlık seçimleri olur. Yerel seçimler olur, yani belediye seçimleri olur. Bunları da anlatacağım. Ama burada sadece muhtarlarla ilgili olan kısmı bilelim. Mahalleyi kim yönetir? Muhtarlar yönetir ve seçimle başa gelirler. Peki muhtarın görevi nedir çocuklar? Mesela düşünün, ne gibi görevleri var? Bir defa mesela bulunduğunuz yere yeni taşındınız ve Devlet dairesinde de bir işiniz var. Sizden o devlet dairesi ikametgah belgesi istiyor. Yani bulunduğunuz yerleşke, hani nerede oturduğunuza dair aslında bir belge istiyor, bir kanıt. İşte biz bunu nereden alıyoruz? Gidiyoruz o mahallenin muhtarı kimse ondan istiyoruz. O bize o kağıdı verdiği zaman biz de bu şekilde işlerimizi hallediyoruz. Bunun dışında muhtarın ne gibi görevleri vardır dersek mahallenin sorunlarıyla ilgilenir. Yani o mahallede mesela ihtiyaç sahibi insanlar varsa, maddi durumları da kötüyse onlara yardım bulma amacıyla o kişileri ilgili kurumlarla ne yapıyor? İletişim haline getiriyor. O sayede o ihtiyaç sahiplerinin de yardımla gidilmiş oluyor. Peki şimdi mahalleler bir araya geldi. İşte A mahallesi, B mahallesi, C mahallesi bir araya geldi. Bu şekilde 2-3 mahallenin bir araya gelmesiyle de bu defa ne oluşuyor? İlçeler oluşuyor. Şimdi mahalle en küçük neydi? Yönetim birimleri arasındaki en küçük yapıydı. İlçe de mahalleye göre bir üst daha büyük olan yönetim birimi diyebiliriz. İlçeyi bakın kim yönetiyor? Burası önemli. İlçeyi diyor devlet tarafından görevlendirilen ve ildeki valiye bağlı olarak görev yapan kaymakam yönetir. Bakın kaymakam bulunduğu ilçede kimi temsil ediyormuş? Devleti temsil eder ve ilçenin gelişip kalkınması için ne yapar? Çalışır. Halkın can ve mal güvenliğini sağlar. Çocuklar bakın bu ifadeden aklınıza hani şu gelmesin. Yani o ilçedeki insanların can ve mal güvenliğini sağlar derken kaymakamın da kendi altında olan birimler var. Mesela polis teşkilatı var veya o ilçedeki milli eğitim müdürlükleri var. Hani can ve mal güvenliğini sağlar derken o kendi yönetiminin altındaki o birimler sayesinde ilçenin huzurunu, güvenliğini veya eğitim öğretim noktasındaki eksikliklerini ne yapıyor? Kaymakam tamamlıyor. Bakın kaymakam, şuradaki ifade çok önemli. Devlet tarafından görevlendirilir ve bakın biz kaymakamı seçmeyiz. Kaymakamlar ne olur biliyor musunuz? Kaymakamlar devlet tarafından atanır. Yani mesela bakanlar kurulunca çıkan bir kararname sonucunda kaymakamlar bulundukları ilçelere atanıyor, seçilmiyor. Muhtarlar seçimle başa gelir. Bunu unutmayalım. Devam edelim. Şimdi ilçeler bir araya geldi. Mesela Malatya ilimizi düşünelim. Kaç tane ilimiz var? Bir sürü ilimiz var. İşte Battalgazi var, Yeşilyurt var. Şu an sayamadım, aklıma gelmeyen bir sürü ilçemiz var. İşte bu ilçelerin bir araya gelmesiyle de ne oluşuyor? Büyük iller oluşuyor. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaç tane ili vardır dersek 81 tane ilimiz var. İşte bu illeri yöneten ve devleti temsil eden en üst merci kimdir? Tabii ki de valiler. Hatırlıyor musunuz çocuklar? Mesela bizim ilimizde de olmuştu. Böyle bir kar yağışı olmuştu. Zaten her kar yağışı olduğu zaman böyle kar tatili bekliyoruz çocuklar. Siz de bekliyordunuz. Hemen ne yapıyorduk o zaman?
Malatya Valiliği'nin sitesine ya da valinin sosyal medya hesaplarına giriyorduk. Twitter hesabına giriyorduk mesela. İşte kar tatili olmuş mu olmamış mı bununla ilgili haberi biz nereden alıyorduk? Valilikten. Demek ki valilik neymiş? İli yöneten en üst yönetim mercisi diyebiliriz. Bakın valiler görevlerine bakalım şimdi de. Valilerin görevleri nelermiş? İllerde kanunların uygulanmasını sağlar. Devlet tarafından görevlendirilir, yani atanır. Bakın çocuklar şuna dikkat edin. Kaymakam atanır, valiler atanır. Bunlar seçimle gelmez. Yani o her 5 yılda bir yapılan yerel yönetim seçimleriyle bunlar başa gelmiyor. Bunlar Bakanlar Kurulu'nun kararıyla atanıyorlar. Bulundukları ilçe ise ilçeye, ilse ile atanıyorlar. İlde eğitim, bakın ulaşım, sağlık gibi devlet işlerinin yürütülmesini sağlarlar. Ülkedeki huzurun ve güvenliğin sağlanması için gerekli gördüğü tedbirleri alıyor. Bakın yine kendisi yapmıyor. Tabii ki de valiliğin alt birimleri var. Bu birimler sayesinde işte o ildeki eğitimde bir aksaklık var mı yok mu, ulaşımla ilgili bir aksaklık var mı yok mu, varsa bu nasıl giderilir ya da sağlıkla alakalı sıkıntılar varsa bunları ne yapıyorlar? Valilik tarafından sıkıntılar bir şekilde onlar ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Aynı zamanda ildeki bakın huzurun, güvenliğin sağlanması noktasında da yine valiler ellerinden gelen her türlü görevi yapıyorlar. Şimdi bakın şöyle düşünürsek eğer, şurayı bir silmek istiyorum. Silgimiz şuradaymış. Şurayı bir sileyim çocuklar, tamam mı? Bakın çocuklar, sizden bir ricam var. Bu videoyu izlerken bakın bu konu önemli. Yani net bilgilerin olduğu bir konu olduğu için mutlaka önünüzde defteriniz olsun ya da bir Türkçe defterine ya da bir hayat bilgisi defterine mutlaka bu bilgileri yazın. Çünkü bu bilgilerden yola çıkarak biz sorularımızı çözeceğiz. Mesela şöyle düşünelim. Şu bir yuvarlak olsun. Bu da bizim çarpı koyduğum yerde evimiz olsun. Bu yuvarlak bizim yaşadığımız mahallemiz olsun, tamam mı? Mahalle kısalttım şu şekilde. Sonra bu şekilde böyle birkaç mahalle daha bir araya geliyor. Bir araya geldiğini düşünün. Bunların hepsi de böyle küçük küçük mahallecikler. İşte bu mahalleler bir araya gelerek neyi oluşturuyor? İlçeyi oluşturuyor. Peki bu şekilde mesela Battalgazi ilçesi düşünün, Yeşilyurt ilçesini düşünün. İlçeler bir araya gelerek neyi oluşturur? Onlar da ili oluşturur. Yani şu şekilde anlattım daha da kalıcı olması adına. Peki başka Yerel yönetimlerde görevli olan birimler var mıdır? Evet, vardır. Mesela şuradaki yıldızla işaret edilen buradaki nota özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ne diyor? İl ve ilçelerin, şurası önemli, bakın yol, temizlik, aydınlatma, su, esnaf denetimi gibi hizmetleri belediyeler verir. Zaten mutlaka çocuklar her ilde belediyeler, ilçelerde de yine aynı şekilde belediyeler bulunur. Belediyeleri kim yönetir? Bakın belediye başkanları yönetir ve bunlar seçimle başa gelir. Bakın bu ifade çok önemli. Belediye başkanları gerek il belediye başkanları gerekse ilçe belediye başkanları seçimle göreve gelir. O bulunduğu ilde ya da ilçedeki görevi nedir? Yol, temizlik, aydınlatma, su, esnaf denetimi gibi hizmetler noktasında bulunduğu ile hizmet etmektir görevi. Şimdi ben bu tahtayı bir üst kısmını sileceğim. Sizin için bir minik bir tablo oluşturacağım. Bu şekilde daha da kalıcı olur. Şunları silelim. Bakalım şimdi. Şurayı da biraz alayım. Yönetim birimleri dedik zaten. Şimdi şuraya bir kare çizeceğim. Şu şekilde. Buna mahalle yazacağım. Bakın mahalle, mesela mahalleyi kim yönetirdi? Muhtar. Peki muhtarlar başka nerede görev yapardı? Mesela köylerde. Yani mahalle ve muhtar, mahalle ve köy çocuklar yönetim birimleri arasındaki en küçük yönetim yapısıdır. O zaman buraya hem mahalle yazıyorum hem de köy yazıyorum. Çünkü bu iki yeri de yöneten kişi kimdir? Hemen şöyle ok çekelim. Kim yönetir burayı? Muhtarlar yönetir. Peki muhtar seçimle mi başa gelirdi yoksa devlet tarafından atanır mıydı? Tabii ki de neyle başa gelir? Seçimle. Ve 5 yılda bir yapılan yerel yönetim seçimleriyle başa geliyor. 5 yıl boyunca görevinin başında kalıyor. Sonra bir tane daha kutu çizelim. Bu da bizim ilçemiz olsun. Biraz küçültebilirim. İlçe. Peki ilçede hangi yönetim birimleri vardı? Bir kaymakam vardı değil mi? En üst yönetim mercisi kaymakamdır. Yani ilçedeki en üstteki yönetimi yapan kişi kim? Kaymakam. Kaymakam nasıl başa geliyordu? Seçimle mi yoksa Bakanlar Kurulu'nun kararıyla atanıyor muydu? Tabii ki de atanıyordu. Atanır diye yazalım. Bunları bilmemiz lazım. Bir de ilçede ne vardı? Belediyeler vardı değil mi? İlçe belediyeleri vardı. Bunların başında kim var? Belediye başkanları var.
Belediye başkanı var. Peki bu belediye başkanları seçimle mi başa gelir yoksa atanır mıydı? Tabii ki de seçimle başa gelir. Ve seçimle başa geldikten sonra 5 yıl boyunca görevinin başında kalır. Yine şu alt tarafı biraz daha silelim. Bir kutu daha çiziyorum. Buna da ne diyeceğim? Tabii ki il. İli kim yönetir? En üst yönetim görevlisi kimdir? Validir. Vali nasıl başa gelirdi? Seçilir miydi, atanır mıydı? Tabii ki de atanır. Bakanlar Kurulu'nun kararıyla atanır. Bir de illerde ne var? Belediye başkanları var. Belediye başkanı da şurayı biraz daha sileyim. Yazılar karışmasın. Şu şekilde yapalım. Belediye başkanları seçimle mi başa gelir yoksa atanırlar mıydı? Tabii ki de seçimle başa gelir ve yine ildeki belediye başkanı da 5 yıl boyunca görevinin başında görevini yapar çocuklar. Şimdi yönetim birimlerinin size anlatmam gereken kısmı bu kadardı. Şimdi de mucit hayat bilgisine geçelim. Konunun ilgili yerlerini bir de oradan çözelim. Ülkemizde hayat konumuza geldik, yönetim birimlerine geldik. Evet, burayı hızlıca okuyup geçeceğim. Anlattığım için direkt okuyup geçiyorum. Ülkemizde bulunan yerleşim birimleri kamu hizmetlerinin her yere rahatça götürülmesi, ihtiyaçların karşılanması amacıyla il ve ilçelere ayrılmıştır. İller merkeze bağlı en büyük yönetim birimidir. İlleri vali yönetir. Bakın şu bilgiler önemli. Zaten farklı bir renkle yazılmış ama yine biz de çizelim. Bakın ili vali yönetir. İlçeler illere bağlıdır ve kaymakam tarafından yönetilir. Yerel yönetim birimleri ise belediyeler, muhtarlıklardır. İl, ilçe beldelerde belediye binaları bulunur. Yöneticilerine belediye başkanı denir. Köy ve mahallelerde ise muhtarlık binasındaki muhtar ve ihtiyar heyeti tarafından yönetilir. Belediye başkanları ve muhtarlar, bakın bu bilgi çok önemli. Belediye başkanları ve muhtarlar 5 yılda bir yapılan Seçimle göreve gelirler. Şimdi çocuklar burada bir şey ifade etmek istiyorum. Mesela dedik ki ilçedeki en üst yönetici kimdir? Kaymakam. Kendi bulunduğu ilçede mesela muhtarlar, o ilçenin belediye başkanı kaymakama karşı sorumludur. Mesela ilde de ne vardı? En büyük yönetici olarak vali vardı. Peki valiye karşı kimler sorumlu? Hem ilçe belediye hem kaymakamlar, ilçelerde bulunan kaymakamlar ve muhtarlıklar Malatya ilinin genel en büyük hani yönetim birimi olan vali var ya, valiye karşı sorumludur. Bunları da bilelim çünkü sorularda karşımıza çıkabilir. Evet, verilen yönetim birimleri şemasına göre cümleler doğru ise D, yanlış ise Y'yi işaretleyin diyor. Şimdi çocuklar bakın bu aslında yönetim birimlerini en güzel anlatan şema. Buraya bir inceleyelim, bir bakalım. Bakın yönetim aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetimi iki kısma ayrılır. Birincisi yerel yönetimler, ikincisi merkezi yönetim. Merkezi yönetim dediğimiz Cumhurbaşkanlığı ve Bakanlar Kurulu tarafından yönetilen kısım merkezi yönetim ve merkezi yönetim nerededir? Ankara'dadır. Bunu da bilelim çocuklar. Ankara. İşte biz şu an burayla ilgilenmiyoruz. Yani şu valilik, kaymakamlık burayla değil ama yerel yönetimler kısmıyla. Yerel yönetimlerde ne varmış? Bakın belediyeler, muhtarlıklar, il özel idaresi. Bu üçü de bakın belediye ve muhtarlık seçimle başa gelir. İl özel idaresi müdürü, valiler ve kaymakamlar devlet tarafından atanır. Bakın bu bilgileri bilelim ki bunlara göre sorularımızı çözelim. Evet, başlayalım. Ne diyor? İller belediye başkanı tarafından yönetilir. Doğru mu? Hayır, yanlıştır. İller kim tarafından yönetilir? Valiler tarafından. Yani buradaki belediye başkanı olmayacaktı. Ne olacaktı? Vali. O zaman bakalım bu bilgiye yanlış diyecek. Evet, yanlış diye de çıktı. Ben hemen kalemimi almak istiyorum burada. İkinci cümleye gelelim. Ne diyor ikinci cümlede? Diyor ki muhtarlar köy ve mahalle yöneticileridir. Evet, doğru. Bu doğrudur. Kaymakam belediye başkanına bağlıdır. Hayır. Çocuklar bakın kaymakam bulunduğu ildeki valiye bağlıdır. Belediye başkanına değil. Aksine mesela eğer burada bir ilçeden söz ediliyorsa ilçedeki belediye başkanı kaymakama karşı sorumludur. Yani ona bağlıdır. O yüzden bu ifade nedir? Yanlış bir ifadedir çocuklar. Geçiyorum, devam edelim. Valileri halk seçer. Doğru mu? Yanlış. Valiler neydi? Atanırdı. Bakın devlet tarafından atanır. O yüzden diyoruz ki bu ifade nedir? Yanlış. Yani vali halk seçmez.
Vali devlet tarafından, merkezi yönetim tarafından atanır. Yerel yönetim birimlerinin yöneticileri devlet tarafından atanır. Bakın, yerel yönetim birimlerinden kastedilen belediye ve muhtarlıktır. İl özel idaresi de var ama o atanıyor. Onu ayrı tutuyoruz. Yerel yönetim birimlerinin yöneticileri devlet tarafından atanır. Bu bilgi nedir? Yanlıştır. Çünkü belediyeler ve muhtarlık yerel yönetim, bunlar da seçimle başa geliyor ve 5 yıl boyunca görevlerinde kalıyorlar. Bunu unutmayalım. Merkezi yönetim birimleri valilik ve kaymakamlıktır. Merkezi yönetim birimleri valilik ve kaymakamlıktır. Evet, bakın burada görüyorsunuz zaten. Merkezi yönetimin başlığının altında ne var? Valilik ve kaymakamlık. O zaman diyorum ki bu bilgi doğru bir bilgidir. Merkezi ve yerel yönetim, yerel yöneticilerin görevlerine üçer tane örnek yazalım diyor. Mesela valinin görevi. Valinin görevi neydi? Bulunduğu ildeki eğitim, sağlık, ulaşım bu hizmetlerden sorumlu en üst kişiydi. Bir de ne gibi görevi vardı? Mesela gerekli gördüğü zaman bulunduğu ilin güvenliği adına yeni kanunlar ya da yeni düzenlemeler yapabilirdi. Halkın can ve mal güvenliğini sağlıyordu. Tabii kendisi yapmıyordu. Bakın burada tekrar bir açıklama gereği duyuyorum. Kendi alt yönetim birimleri var, onlar yapıyor. Bakalım ne çıkacak burada? İldeki güvenliği sağlamak, milli bayramlara katılmak. Evet, bakın bu milli bayramlara katılırlar. Bir de ne diyor üçüncüsünde? İlin gelişmesini sağlamak. Kaymakam nerede görevliydi? İlçede görevliydi ve kaymakam atanıyordu, seçilmiyordu. Devlet tarafından atanır ve bunun görevleri neydi? Aslında valinin görevleriyle hemen hemen aynı. Valinin ilde yaptıklarını aslında kaymakam da ne yapıyor? Kendi bulunduğu ilçede yapıyor. Yine ne yapıyor? İlçenin güvenliğini sağlar. Her türlü, yani o ilçenin gelişmesi adına elinden gelen her türlü imkanları kullanır. Ne diyor? İlçedeki vatandaşların istek ve şikayetlerini dinlemek, milli bayramlarda törenlere katılmak, güvenliği sağlamak. Şimdi belediye başkanlarına geldik. Belediye başkanlarının görevi neydi? Tabii ki daha çok neyle ilgileniyordu belediye başkanları? Bulundukları il veya ilçelerin yol, temizlik, aydınlatma, su, esnaf denetimi gibi işlerinde çalışıyorlardı. Ne demiş? Belediyeye bağlı kuruluşları denetlemek. Doğru. Yoksul ve muhtaçlara yardım etmek. Evet, doğru. Hani demiştik ya muhtarların bir görevi de şuydu. Bulundukları mahallede ihtiyaç sahibi olan insanlar varsa onları ilgili kurumlarla irtibata geçirmek diyorduk ya. İşte belediyenin de kendi içerisinde yoksul ve muhtaç insanlara yardım etmek için yaptığı bir alt birimleri var. Orayla ne yapıyor muhtarlar? İrtibat haline getiriyor kendi bulundukları mahalledeki insanları.
Belediye bütçesini yönetmek. Muhtarların görevi neydi? Bulundukları mahallede insanların böyle bir sıkıntısı varsa veya belediyeye iletilecek bir sıkıntısı varsa onları ne yapıyorlar? Dinliyorlar. İkametgah belgesi veriyorlar. Doğum belgesi veriyorlardı. Bakın bunlara da dikkat edelim. İkametgah belgesi vermek. Evet bakın bu seçim döneminde yapılır. Sandık seçim listelerini hazırlamak. Özellikle yerel yönetim seçimleri yaklaştığı zaman bulunduğumuz mahalledeki muhtar ne yapar? Seçim listesini asar. Hatta derler ki haberlerde de bu haberi siz duymuşsunuzdur. Herkes bulunduğu mahalledeki seçim listelerine gidip baksın ismi var mı yok mu diye kontrolünü yapsın diye bu şekilde haberler olur. Bir de ne vermek? Doğum belgesi vermek muhtarın görevlerindenmiş. Devam ediyoruz. 3. Aşağıda verilen yöneticilerin yönetim başına gelme yollarını yazalım. Seçimle belirlenen yöneticiler kimdi? Belediyeler ve muhtarlar. Atama ile belirlenen yöneticiler kimdi? Tabii ki de bunlar da hatırlayalım. Vali, kaymakam, bir de il özel idaresi diyordu. Evet çocuklar, şimdi ülkemizin yönetim şeklini de bir sonraki videoda anlatalım. Çünkü süremizi çok aşmayalım. Siz de hani çok sıkılmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.